Arkadaşlar hayırlı sabahlar tekrar. Demin'den bir video yaptım. O bir kesildi, bir şeyler oldu ya. Yeniden yapıyorum. Şimdi Renault garajına doğru gidiyoruz. Renault servisine. İşareti görüyorsunuz, yani ekranda yazılan hatayı görüyorsunuz. Işıklarım yanmıyor. Yani hepsi değil de tek ufak lamba yanıyor. Kedi gözü diyelim artık. Aynı şu kamyon geldiği gibi diyelim. Bizim şefe söyledim işte bu arıza ne olabilir, nasıl bir şey. Ya hacı dedi ya bir ara lamba çalışmaz, sonra bakarsın kamyon çalışmaz, sonra korna çalar, bir şeyler olur. Böyle bir birbirine bağlı bir şey dedi ya sonuçta. Yeni arabalar hep elektronik ya, ne olursa olsun. Şimdi Renault servisine geldim, bakalım ne diyecekler. Kaldım koyun Renault servisi. Tamiri uzun sürecek olursa evi arayacağım işte, arabayla beni gelip alacaklar buradan. Böyle bir saatlik kadar bir şey sürerse gitmem, burada beklerim artık. Sinyali veriyorum, ekranda gösteriyor da lambalar yanmıyor. Bakalım ne diyecekler. Şimdi bir içeri bir girelim bakalım Renault servisine. Bugün pazartesi dedik, haftamızı böyle başladık bakalım. Daha yola çıkamadık yani. Şimdi gidelim bakalım, içeriye bir girelim. Arabanın kilometresini de söyleyeyim de. 555 655 diye. Şuraya gireyim. Resepsiyon nerede? Şöyle duralım. Evet arkadaşlar, size haberdar ederim, bakalım ne olacak. Haydi bakalım. Şimdilik hayırlı günler olsun. Evet arkadaşlar, Renault servisindeyiz işte, bekliyoruz hala. Dorsemizi çözdük. Dorsemizi şu gördüğünüz yere çözdük. Kamyonu içeri aldılar. Şimdi haberi bekliyorum.
Yeni Renault'lar böyle. Bizimkiler de böyle. 4 tane getirdiler şimdilik. Bir de Scania, herhalde Scania'da alacaklar gibime geliyor. Bir tane Scania geldi. Ne bu yüksek kabin değil. Bu küçük kabinmiş. Bizimkiler yüksek kabin. Yalnız işte farklılık burada. Lambalar değişiyor. Ön lambalar değişiyor. Şöyle ledli. Güzel, hoş bir şey. Şurayı da mavi yapmışlar. Bu kasaya güzel duruyor. Açık değildir zannetmem de. Yok, açık değil. Ya sıfır arabada bir başka gerçekten. Şuna bak ya. Daha ciğer ciğer. Evet. Neyse, durumlar böyle. Bizim işimiz herhalde öğleni bulacak gibi işte. Ben burada az daha kalacak olursam evi ararım. Arabayla bizim ev yakın. 10 dakikalık bir yol. Yalnız adamlar bana bir türlü haber etmediler. Yani tamir uzun sürecek mi, kısa sürecek mi? Yani adamlar 5-10 dakikada bir saat oldu. Şu anda bekliyorum. Şimdi bizim şef hacı hemen gitme dedi. Belki kısa zamanda tamir edilir dedi. Öyle olunca pek çıkamadık yani, gidemedik. Neyse, böyle bir aktarma yapayım sizlere Renault servisinden. Bugün pazartesi dedik. İçeriye girelim bakalım. Az daha bekleyelim. Haydi bakalım, size haber ederim inşallah. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar evet, tekrardan geldik. Haber geldi. Arabamızı yaptılar. Tekrardan dorsenin altına yerleştirdiler. Şimdiki ekmek aldım. Şöyle biraz ufak bir şeyler aldım yine eklemek için. Bunları bir yerine koyalım. Şöyle. Ondan sonra dorsemizi takalım. Açık mı açık? Ha, şurası açık doğru ya. Adam anahtarı üstünde bıraktım dediydi. Vay anam. Şimdiki kapılar açık. Evet. Şöyle hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kesinlikle her zaman bir yerleri karıştırırlar. La olduğu gibi bir bıraksanız olmaz mı? Çantam orada yoktu, şu orada. Hiç sevmem. İlla bir yeri karıştıracaklar yani. İlla ki. Neyse. Arkadaşlar işte geldik tekrardan arabamıza.
Ben şu bayrağımı bir yakayım. Ondan sonra kartımızı bir yerleştirelim. Bir ışık yanmıyor. Işık yanmıyor. Tamam. Kartımızı bir şey yapalım. Bir 20 dakika önce beni aradılar. Arabanız yapıldı diye. Dedik tamam geliyoruz. Ya kamyonu teslim ettiğim için her şeyi çıkarttım ya. Eldivenlerimi işte sigaralar taktım. GoPro'yu doldurmak için öteberlerim olsun, öbür şeyler olsun. Şimdi fazlasını mola vermişim. 4 saat mola vermişiz fazladan. Hiçten iyidir. Şimdi şu şöyle bir kalsın. Mazotumuz iyi. Şimdi arkadaşlar şunu bunu da almışlar herhalde. Boşaltmışlar. Şöyle çanta. Ben bir temizlik daha yapayım da. Adamlar kirli elleriyle ne dediler direksiyonu hiç sevmem ya. Yani yine de hijyenik olarak. Ama şaka maha oluyor. Tamirden geldikten sonra normal direksiyon değiyorlar, adamlar çalışıyorlar. Elleri de haliyle yağlı, paslı. Onun için şöyle bir hemen bir tur atı verelim şurayı. Neyse arkadaşlar. Ben bu temizliği yapıp dorsemi takıp ondan sonra yola çıkacağım. Haydi bakalım, az sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yolumuza düştük bakalım. 2 dakika oldu, yeni yola çıktık. Şimdi istikamet Nilbon. Her şey tamam şu anda. Sabahki ışık yanmıyor. Yani sabahki ekrandaki olan uyarı ışığı yok. Şu anda tamam, her şey süper inşallah. Bakalım. Yolumuza düştük bakalım.
Şimdi yaklaşık bir 600 kilometrelik bir yolum var. Günü yeni başlamış olsaydım direkt varırdım oraya ama işte malum sabah 5'te kartı makineye soktuk, takografa. Yani günü başlatmış oldu sabah 5'te. Ondan sonra lambanın çalışmadığını fark ettim. Önceden fark etseydim kartı hiç yerleştirmezdim. O zaman ya en geç vakitte yerleştirirdim. Müşteriye kadar da gitme şansım olurdu haliyle. Şu anda belli oldu, varamayacağım. Yani de otobanda geçtiğim anda aşağı yukarı molayı da çıkartırsam geçiyor. 20 6 saat 20 dakikalık sürmem kaldı. 6 saat 20 dakikada da Paris'i geçerim. Allah'tan bir mani olmazsa Paris'i geçerim. A13'ün üzerinde bir petrolda dururuz gayrı. Bugünü öyle kapatırız inşallah. Diyoruz ya, bu haftayı da böyle başladık. Yani olacak şeyler, araba bozulacak, olacak, şu bu olacak. Yine sürekli dediğimiz Allah başka dert vermesin, büyük kaza bela göstermesin. Bu ara bu hafta sonunda bir kaza derken büyük bir kaza olmuş yani, duydum. Tam yaşını bilmiyorum ama peki yaşı ne olursa olsun da belli bir şoför bizim kaldığımız köyden bu Annecy istikametine giderken A40'ın üzerinde Nantua seviyesindeymiş herhalde. Söylentiler çok da benim duyduğum sonuçta şoför kamyondan yani dışarıya atmış şoförü. Kaza anında demirlere mi vurmuş, nereye vurduysa kamyon şoförü dışarıya atmış. Viyadükten aşağı. Yani demesi şöyle kolay demeyeyim yani de malum o arkadaşımız kim olursa olsun meslektaşımız vefat etmiş yani.
Buzlama var dediler, bir şeyler denildi, her türlü söylentiler var artık sonuç olarak. Bir kaza var ortada. Ondan dolayı ne kadar da eksiklik insanlara mahsus diyoruz da eksiklik hepimizde var. Şurada bile ya eğri oturup doğru konuş. Aslında kamerayla video yapıyoruz da onun bilinci içindeyiz yani. Güzel taraf olduğu için video yapıyoruz. Bir hatır, bir anılar kalıyor diyoruz ya. Yalnız çok dikkat etmek lazım. Gerçekten dikkati elden bırakmayacak. Yani tedbiri elden bırakmayacak. Evet arkadaşlar, biz otomata yeni geçtik. Bugün pazartesi 6 Aralık 2021. Şu yarım günümü size aşağı yukarı aktarmaya çalıştım. Bir de öğlenden sonra akşama doğru da bir video daha yaparım. Belki bir kapanış olur, böyle bir bağlantı yaparız. Bugünü de böyle başlamış olduk diyelim yani bir şekilde. Allah'a çok şükür şükrediyoruz. Yani ekmeğimiz var, her şeyimiz var. Aç da değiliz, açık da değiliz. İleriki saatlerde size günümün devamını aktarırım inşallah. Şimdilik kendinize iyi bakın. Tırcı Haci 50'den selamlar olsun. Yükümüz 21 ton. Bobin. Onu da arkadaş yüklemiş Cuma günden. Biz de inşallah yarın indireceğiz. Bu saatte normalde saat 1. Normal ki hesapta. Şimdi ben oradaydım. Öğlen vaktini bekliyordum yükü indirmek için. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler şimdi. Allah'a emanet. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Akşamı ettik bakalım. Biraz <laughs> bugünü geç başladık. Öyle böyle farklı oldu da. Yine de bir şekilde yol aldık. Yeni bir 45 dakika mola verdim. Okşar'da. Orada bir yemek yedim. Şimdi de günümün saatinin bitimine kadar, işte malum sabah 5'te kartı koyduğumuz için akşam 8'e kadar gidebiliriz.
Şu anda da 5'e 10 var. Yani bir 3 saat 10 dakika 15 dakika kadar gidip o saatte benim Aire de Rosny var. A13'ün üzerinde. Oraya varırım da eğer az daha ilerleyebilirsem devam ederim. Boş bir park bile olsa dururum. Yine de her zaman aynı mesele. Maksimum ilerleyip de ola ki yarına dönebilme şansımı çoğaltmak için. Yani boş bir park bile olsa sabah kalkar kalkmaz elimi yüzümü yıkar devam ederim. Adrese vardım mıydı da orada bir kahvemi içerim. Yani ondan bir sıkıntı yok. Bakalım. Paris'i nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Normalde bu saatler nasıl olur? Yine de iş çıkışı ya. Saat 6'dan sonra yani aşağı yukarı 6'ya doğru <clears throat> çevre yolundan geçiyorum. 104 sonra Nasyonel 118. Ora biraz kalabalık olabilir. Bugünümüz de böyle geçti arkadaşlar. Sabah işte kalktık, geldik firmaya, kartı takografa yerleştirdik. İşte dorse değiştirdim. Benim cumadan işim yoktu, belli değildi. Bugün sabah 6'da firmayı arayacaktım. Bana ona göre ola ki biri gelemiyorsa onun dorsesini alacaktım. Veya sabah 8'i bekleyecektim. Bugün sabah beklemeden dün akşamdan biraz belli oldu. Şef beni aradı. Bugünkü programı söyledi. İşte şu andaki sırtımdaki dorseyi söyledi. Onu al dedi. DB 604 numaralı dorse 76 Lillebonne'a gidiyor. Le Havre tarafında. Le Havre. Bildiğim müşteri arkadaş yükledi Peronas'tan. Oradan da çok yüklediğim oluyor. Gidecek yeri de biliyorum. Hatta bazı videolarım var. Bobin indiriyoruz ya, böyle yatmış şeklinde bir bobinler var böyle paletlerin üzerinde. Şu anda oraya gidiyorum. Sabah 8'de ben orada olurum. İlk saatte varım diyorum işte, bakalım. Eğer hemen alırlarsa 10 tane bobin var. Normalde İtalya'ya yükleyecekmişim. Ondan sonra yarın akşama depoya dönersem iyi olur. En azından direkt dorseyi çözerim. İnşallah döneriz bakalım. Evet, akşamı ettik. Şu anda 5'e 10 var. Pazartesi günü Aralık ayındayız. Ayın 6'sı.
Şu anda 7 derece. Ama pek aşırı soğuk değil. Yani geçen hafta mı desem aslında evvelki günler -2'ler mi olduydu öyle bir şey herhalde. Ben bir cuma günü zaten İtalya'ya gittim geldim. Navet yaptım. -2'ye kadar görmüştüm. Şu anda 7 derece burası. Auxerre'e geçtim. Paris'e doğru çıkıyorum. A6 otobanı. Bugünümüz böyle geçti arkadaşlar. Pazartesi günü. İyi kötü biraz birkaç saat yatmış olacağız. Bugünümüzün rızkı da bu kadarmış. Ama en azından tamir edilene kadar ben eve gittim. 4 saat kadar evde mola yapmış oldum. İşte Renault serviste numaramı verdiydim onlara. Yok 4 saat o yok 4 saat değil. 4 saat değil. 4 saat total mola verdim ama bu 4 saatin içinde bana hemen söylemediler. Bir saat, 1,5 saat kadar öyle bekledim. Baktım ses yok, dedim ben böyle böyle ben gideceğim. Benim numaramı vereyim size. Numaramı verdim ve eve gittim. Keşke önceden gitseydim yani de bilemedim. Yani belki ya işte tamir bilemiyorsun ki. Bizim şef söyledi, dedi hacı dedi 20 dakikada sürebilir, yarım günde sürebilir. Sen biraz bekle dedi. Öyle deyince beklemiş olduk da neyse ki yine de bir iyi kötü bir iki saat mola verdik evimizde, yemeğimizi yedik. Kaskutumuzu işte tamamladık, tazeledik. Oradan da yola çıktık. A6'da da şey bitmiyor. İnşaat bitmiyor yani tamirat, bazı yolları bir düzeltiyorlar, bir işleri oluyor. Şu anda ileride 3 şeritten 2 şerite geçeceğiz. Sabahki videomda söyledim mi bilmiyorum. Bizim firmaya Scania'lar geliyor. Bir tane geldi. Firmada vardı. Bu demektir ki herhalde devamı gelecek gibime geliyor. Artık bizim yeni firma biliyorsunuz isim değişikliği oldu. Yani bizim isim duruyor da öbür firmayla eklendi. 3 isimli olmuş oldu.
Zaten bizim bu Renault'ların yenilerinden getirdiler. 4 tane var şu anda firmada. Yüksek kabin. 480. Bizim bunlar mesela 460. 480'lik getirdiler. En azından yüksek kabin, işte dolabı var. Çift yatağı var. Bir de malum yeni malzeme haliyle güzel olur yani. Biraz daha şu karşıdaki geçen bizim firmaya alanlardan tır geçti ya. Ama ben inanın bak, Scania ne gelirse soracak olurlarsa ben bir Scania isterim yani, değişiklik olsun. Hangisi daha iyi? Scania mı Renault T mi bilmiyorum. Ben Scania hiç kullanmadım. Ha, gerçi fark etmez. Yeni Renault T de verseler olur yani. En azından düğmelerine alıştık. Her şeysine alıştık. Bakalım nasibimizde ne geleceği. O günler bir gelsin de bir kamyonumuzu bir tanıtım yaparız inşallah. Artık bu 2021'i bitireceğiz. Allah nasip ederse 2022'ye gireceğiz. Vay be. Öyle. Seneler geçiyor. Hayırlısıyla geçsin inşallah. Dileğimiz bu. Arkadaşlar bugünümüzü böyle kapatalım. Videomuzu da kapatalım inşallah. Hayırlı akşamlar herkese. Tırcı Haci 50'den kucak dolusu selamlar olsun. Benim bir yaklaşık 3 saat kadar bir yolum kaldı. 3 saat 5 dakika daha süreceğim şu andan itibaren. Akşam 8'e kadar. Ondan sonra 8'de yatarım. Sabah 6'da kalkarım. 6-6.30 gibi. 6.30 olabilir hatta ki 8'de varayım müşteriye. Bakalım, düşüncem böyle şu anda. Haydi bakalım. Hayırlı geceler herkese. Kendinize iyi bakın. Selamlar olsun.